Polis ben, dur bir dakika.
Bu bizimle bile ne ters konuşuyor abi.
Bir dakika.
Sanki biz malını çalmış.
Ne yaparım ne ederim bilmiyorum. Bulamıyorum. Bulamıyorum. iPhone'u bul özelliğini kullanarak telefonun konumunu göreceğim. Bakalım ne tarafta. Kayıp cihaz bildirisi yaptım. Numara girdim. Cihazımı bulup annemi aramışlar.
Varsa biz bu telefonu bulamazdık. Bunda nerede bilir misin?
Allah. Nerede?
Kapının tam arasında Allah'tan düşmemiş.
Hadi ya.
Tam zamanı, he, araba hiç durmadı, tam zamanında aradın. Biz de yolcu indirdik.
Kapının arası. Abi iyi ki düşmemiş ya. Neyse tamam.
Hey ya. Sen neredesin canım?
Siz şimdi ne tarafa gidiyorsunuz? Ben hala İzmit'teyim.
İzmit'tesin. İyiyse sabaha bu telefonu beklersin o zaman. Haberin olsun.
Aynen. Tamam.
E nasıl edeceğiz?
Sizin firma hangisi firma?
O zaman İstanbul'a mı gidiyor? Firma hangisiydi?
Bizi Medine Turizm 94.
Medine Turizm 94.
Baba
Oradaki yazıhaneye bıraksa sen buradan git.
Not alır mısın abi? Medine Turizm 94.
Tamam, aldım ben.
Şimdi İstanbul'da hangi noktaya gidiyorsunuz?
Şey
Benim arkadaşım İstanbul'da şu an.
Esenler 94 nolu perona gelsin o zaman. Arkadaşını ara, gelirken de bir 500 lira para gelsin.
Abi şaka mı yapıyorsun?
Vallahi şaka değil kardeş, telefonun ha bak biz ayıkmadan telefonu gitmiş ha. Yazık günah.
Abi.
Bu iPhone ne? iPhone ne?
Ya onu ne yapacaksın sen? Şimdi Esenler 94 numaralı peron mu?
Şef.
Nasıl ne yapacak oğlum? Sen soru soruyorsun da biz senin peşindeyiz. Lan ne bize ters konuştun ha? Gel 94'te al. Bugün gece 12'ye kadar aldın aldın. Gel almadın alamazsın telefonu, kapat.
Kardeş bir dakika.
78 46 merkez 78 18 efendim.
Hayırdır ya?
Çubuk sokaktaki aile içi konuşuyor.
Olaya bak.
Efendim eşler arasında bir tartışma yaşanmış.
Buyur kardeş.
Şef selamünaleyküm. Ben İzmit'ten polis. Polis ben, dur bir dakika.
Bu bizimle böyle ne ters konuşuyor abi?
Bir dakika.
Sanki biz malını çalmışız gibi böyle şey.
Ne konuştuğunuzu bilmiyorum.
Tarık'la konuştum. Telefon şu an polis karakolunda. Benim gidip teslim almam gerekiyormuş. Esenler Otogarı'na geldim.
Merhaba.
Abim sağ olsun beni götürüyor. Polis merkezine geldim. Az önce telefonu aldım. Aşırı derecede yorgun bir haldeyim.
Defa karşılaşıyoruz, biliyor musun? Çok garip bir his.
Kardeşim. Ne haber?